Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Harikayız. Hoş bulduk.
Önce
Çok teşekkür ederiz. Gülsüm Hanım, önce sizi tanımak istiyoruz. Buyurun.
ben Gülsüm Şimşek, 10 yıldır Tekirdağ Çerkezköy'de terzilik yapıyorum.
Hı hı.
Mahalle esnafıyım.
Hı hı.
Mahallemizden de çok memnunuz şükür.
Nasıl başladınız bu mesleğe?
Yani yıllardır çıraklıktan başladım öncelikle.
Hı hı.
Tabii farklı yerlerde ama 10 yıldır kendi işimdeyim. Çocuklarım sayesinde ufaktılar. Kendi işimde daha güzel bakabileceğim için eşimin desteğiyle, ailemin desteğiyle başladık.
Hı hı.
10 yıldır da yürütüyoruz şükür.
Harika. Eşinizi de girişte gördük. O ütü yaparken siz bir yandan dikiş makinesinin önünde.
Evet, aynen. Boş vakitlerinde bana yardımcı oluyor sağ olsun. El birliğiyle yapıyoruz.
Ne kadar hoş. Peki burada neler yapılıyor? Önce size sorayım.
Burada şimdi artık Türkiye genelinde hazır üretim olduğu için her bedene uymuyor. Uymadığı için de biz de onların tadilatlarını yapıyoruz.
Hı hı.
Kişinin isteğine göre daraltma, kısaltma, yeri gelince uzatma.
Hı hı.
O şekilde müşterimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Tadilat işleri özellikle çok oluyor diye tahmin ediyorum.
Evet, çoğunlukla tadilat işleri yapıyoruz. Tabii sıfırdan da yapımımız oluyor ama daha çok tadilat. Yani çok şükür memnunuz. Mahallemiz böyle hani her meslekten var esnaf arkadaşımız. O yüzden de çok memnunuz. Elimize attığında herkese ulaşabiliyorsunuz. Sağlık, giyim, gıda.
Her şey var.
Buranı sevmemizin yanı bir de o yani çok güzel.
Elimizin altında her şey.
Her şey elimizin altında ve istediğimiz anda hani bir cumartesi, pazar acil bir durumlarımızda özellikle hani böyle çok acillerde biliyorsunuz kurtarıcı gibi açıp memnun ediyoruz müşterimizi.
Hemen dükkanı açıp içeri girip.
Biz de olabiliriz o konumda. O yüzden bu şekilde.
Güzel. Ağzınıza sağlık. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Hem eşinize hem size hem de çocuklarınıza.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekleriz. İşiniz düşse de düşmese de kapımız açık. Kahve içmeye de bekleriz.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.